6 gün önce ana arısını aldığım ve meme temizliği yaptığım yeşil kovan. İkinci katı komple arı dolu. Şu anda çok güzel bal da taşıyor. Erkek arı da uçuruyor. Şimdi birinci kattan itibaren 1, 2 ve 3'te yine bir kontrol yapacağım. 2'de bakalım ana arı memesi var mı? Eğer yapmaya başlamışlarsa o zaman anlarım ki kovanda ana arı yok. Alt katta herhangi bir meme göremedim. Zaten alt katta ana arı oğul niyetinden önce herhalde yumurtayı kesmiş. Hiç larva yoktu. Şimdi ikinci kata bakalım. Orada larva vardı. Eğer ana arı yoksa orada ana arı memesi yapmışlardır. Varsa içeride ana arı yapmamışlardır. Gelen kovanın üzerine konuyor. Güzel bal çekiyor şu anda yeşil kovan. Şu manzara çok güzel. Şimdi bu katı silkeleyip kontrol edeyim. Yeşil kovanın ikinci katında da herhangi bir ana arı memesi yoktu. Nüfus kalabalıktı. Çerçeveleri de yine bir göz kolaçan ettim silkelemeden önce. Çaylak bir ana arı var mı diye göremedim. Ana arı memesi yapabileceği unsur da yoktu. Larva da yoktu. Halbuki bir önceki kontrolde ben görmüştüm larva. Ya kapandı ya temizlendi. Ben tam emin olabilmek için şu üçüncü katından bir tane boş çerçeveyi, balsız olan çerçeveyi alıp yerine bir tane diğer kovanlardan yumurtalı bir çerçeve vereceğim. Bir dahaki gelişimde bakacağım herhangi bir ana arı memesi yapmışlar mı ona. Yapmamışlarsa içeride bir tane ana arı var. O zaman daha dokunmam. Onun yumurta atmasını beklerim. Eğer yaparlarsa yeni bir tane ana arı tanıtırım. Yeşil kovanda ne ararsanız oluyor her sene. Bakın güzel de bal toplamış. Hem kabartıyor hem bal depoluyor. Çok da sakin. Maşallah. Yeşil kovan böyle işte. Yeşil kovanın bu orta çerçeveleri bal. Şu kenara gireceğim bunu. Başka bir aradan aldım bunu. Hem de zaten polen bloku olmaya başlamıştı. Ona temiz bir çerçeve girmiş oldum. Bunun içi yumurta ve larva. Bu çerçevenin içi.
Larvalar var, küçük yumurtalar var. Bakalım bundan ana arı memesi dönecek mi? Hatta ben bunu yine de bir ortaya alayım. Zaten hep yumurta duruyor. Ne güzel beyazlatmış yeşil kovan. Ne kadar bal depolayacak ona ki zaten. Bal kemeri yapar en fazla. Boş heves. Tamam. 3 gün sonra geldiğimde bakarım şimdi. Bunda herhangi bir ana arı memesi başlangıcı var mı yok mu? Eğer yoksa anlarım ki içeride çiftleşmemiş bir ana arı var. Yeşil kovanın bugünlük işlemi bu.